Aa, aa. Trendyol'da moda günleri başlamış. Yüzde elli de indirim varmış. Ben linki koyuyorum. Gerisi sizde. Normalde biliyorsunuz Selin Beauty dışında böyle şeyler pek fazla paylaşmam. Siz bilirsiniz. Bir kaydır.
Moda canım moda moda. Moda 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 moda. Benimki de böyle moda. Moda herif moda moda.
Artık nikah masasına oturmak istiyorum.
Ay! Sen nikah masası yemek masasıyla mı karıştırıyorsun? Sen doyunca kalkıyorsun. Senin kalp ritmin bozuk. Kime attığı belli olmuyor.
Hayır işte Faruk'a atıyor.
Faruk ne zaman çıktı? Eniştenin bütün arkadaşları bana seni soruyor. Pelin nerede, Pelin nerede? Bir de numaranı değiştirip duruyorsun sürekli. Numara niye değiştiriyorsun? Telefonum susmuyor, susmuyor. Efendim müsaitseniz bu sayfayı yukarı kaydırın ve izleyin. Gerçekten çok güleceksiniz. Ee, ben bile üçüncü izleyişim yani o kadar çok keyif alarak izliyorum. Bayılacaksınız. Aa, kardeşim.
Ablacığım. Git! Abla, abla aç kapıyı ne olur. Abla ne olur aç kapıyı ya. Ay yüzüme tükürmek de kalmadı. Balgamını çıkardı. Ablacığım tamam.
Yeter ya. Rezil ettin beni cümle aleme.
O kadar param var ne olacak kardeşime?
Bok var paramda. Zar zor kazanıyorum. Kolay çöpten toplamıyorum ben paramı.
Ben arabayla çarptım abla, çarptım ölebilirdim.
Daha ne demek öyle bilirdin ya? Hani senin altıncı hissin? Şunu öncelikle şöyle bir kenara çekmek istiyorum. Lütfen beni can kulağıyla dinleyin.
Yaklaşık e, dört senedir Ramon'a fal baktırıyorum. Ne zaman böyle bir şarkı, ya şarkıyı geçtim, evet sanatçı değilim ama hayatımla ilgili böyle bir şey hani olur ya böyle hani altıncı hissine o kadar güveniyorum ki resmen Selin Beauty Center'ları e, açılışını falan soruyorum. Çünkü bana o kadar uğurlu geldi ve o kadar söylediği her şey. Kendi hayatımı da geçtim. Kendi iş hayatımı da geçtim. Hani, hani bazı şeyleri hani ben elektrik, elektriğimiz tutuyor diyor olabilirim ama sizlerle de aynı şekilde en yakın arkadaşlarım, ailem de hani Ramon o kadar bambaşkasın ki. Yani o kadar bambaşkasın ki. Yani seninki altıncı his falan değil. Bence sen yirmi altıya doğru falan gidiyorsun. Lütfen e, her böyle fal, bakça, fal baktıracağım zaman hep Ramon'u paylaşırım. Çünkü neden paylaşıyorum? İnanılmaz o da onere oluyor ben böyle anlatınca. Ve hak ediyor yani. Onere olmayı inanılmaz hak ediyor. Ee, en yakın arkadaşlarım artık zaten hani hepsi bana gelene kadar kendileri de bu sayfayı yukarı kaydırıp baktırıyorlar ama ben de hani belki daha torpilli olduklarını düşünüyorlar ama artık torpil morpil yok. Ramon herkese aynı ilgiyi gösteriyor. Lütfen siz de bak ben şu an hani burada e, bir sayfa yukarı kaydırıp boş zamanınızda bir bir fal baktırır mısınız Ramon'a ya? Bak bana teşekkür edeceksiniz. Bazı D M'ler görüyorum. Onları bile canım istiyor, hoşuma gidiyor. Paylaşıyorum yani mutlu olduğumda. Hadi bakalım Ramon'cum, seni kocaman öptüm. Ee, biz seninle konuşuruz, tamam mı? Hadi bay bay, hoşçakalın.
Sevme kalırsan onsuz, gönlünün yaralarına beni ilacın etme bu derde. Bulan sen de gör istemem, düşe kalka gelme bana, ederin olsun sevme.
Benim adım Selin, soyadım muhteşem link oluşturan kadın. Efendim sıradaki linkimiz H and M, bak ekranda görüyorsunuz zaten. Ne havalı değil mi kız, Trendyol'da. Bir de yüzde elli artı yüzde elli indirim var. Hadi onu da geçtim. Onu da geçtim. Geliyorum. Üstünde etiketi var. Hiç giyilmemiş bazıları. Bazıları da bir iki kez giyilmiş, tertemiz ya. Vallahi bir şey söyleyeyim. Boş zamanında artık ne yapacaksın diye Selin sorarlarsa televizyon izlemek yerine size link oluşturuyorum. Her bedene göre muhteşem kıyafetler ayarladım. İnanın artık zevk alıyorum bu linkleri oluştururken. Hadi bakalım sayfayı yukarı kaydırın. yüzde elli artı elli H and M Trendyol. Daha ne ya? Lütfen alışverişten sonra bana bir D M'den teşekkür mesajı atarsanız sevinirim.
O kadar çok marka kullandığıma rağmen hiçbir etki görmemiştim ama Selin ablanın sayesinde ben bu markaları kullanmaya başladım ve hayatımda gördüğüm en güzel
Bakın bunu takipçilerimden öğrendim. Babama söyledim. Annem babam da böyle bakar mısın? Benim ayağımın altında herhangi bir çizik, çatlak, patlak, nasır sürüyorum. Bu arada ayaklarım benim otuz sekiz otuz dokuzdur. Haberiniz olsun, biraz küçük. Ama tontiş. Hemen böyle sürüyorum. Üstüne çorap giyip uyuyorum. İnanılmazsa tabii elimi yıkayacağım şimdi. Şuraya kadar suyu içiyorum kızlar. Sonra içine bir tane kolajen atıyorum. Bunu böyle bak içine kaçmış. İyice karıştırıyorum. Öyle vallahi bunu yatmadan önce içiyorum. Yani hala içinizde kolajen içmeyen varsa hakikaten gerçekten ben yani güzel bir şey olduğunu düşünmüyorum bunun. Lütfen gerçekten kendinizi birazcık seviyorsanız kolajen için, istediğiniz markayı için. Geçen gün Trendyol'da paylaştım, tükenmişti. Haberiniz olsun. Yani gerçekten için ben Nutrinov'un bütün ürünlerini seviyorum. Kolajeni de içiyorum. Markaya da güveniyorum. İstediğiniz markayı için. Ben Trendyol linkini paylaşırım. Instagram'larını da yazarım. İstiyorsanız kapıda ödemeli. Kendi Instagram storylerinden de alabilirsiniz. Ama Trendyol linki içinde yukarı kaydı. Yani bu, almak isteyen alır. Ama lütfen kolajen için öpüyorum. Dünyanın